Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Ayşe ve biz hep ikisi bir aradayız.
Ben Tuana.
Bugün sizlerle beraber
Birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz testi yapacağız.
evet.
Birkaç soru şey yaptık. O sorularla beraber bakalım birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz. Şu aşağıda da puan skalası yaparım.
Evet.
Orada bakalım en çok kim birbirini tanıyor.
Evet. Bu arada makyaj videosundan geliyoruz. Birbirimizin makyajıyla makyaj yapma videosundan.
Evet.
Onu da izlemeyi sakın unutmayın. Tuana'nın telefonundan video çektiğimiz için o tablete yazıyor. Ben de kendi telefonuma yazıyorum. Sorular da burada arkadaşlar. Bir sürü soru var. Şimdi hepsine bakacağız. İlk sorumuz en sevdiği renk sorusu.
Şimdi ilk sorumuz.
Kolayla başlayalım dedik.
En sevdiği renk. Ben Ayşe için hem kendiminkini yazalım.
Ama ben bunu nasıl yan yazacağım mesela?
Şeye geç. Notlara geç.
Hı.
Şey el yazısıyla da yazabilir.
Nasıl yazacağım? İyi misin? Ay.
Ay.
Heh, bu mu? Yok.
Şuradan şuradan. Heh, oradan yazabiliyorsun.
Heh.
Şimdi ben buraya Ayşe yazacağım.
Yazılmıyor.
Bir de Tuana yazacağım.
Evet, ben en sevdiği rengi yazdım.
Bir dakika ben yazamadım. Sen kendinkini de yazacağım bu arada.
Kendininkini mi yazacağım?
Aha.
Ama ha, o zaman ben de senin gibi yapayım.
Aha, bir tarafa Ayşe, bir tarafa Tuana yazdım.
Ama <laughs> yetmiyor bana.
Tamam.
Bir dakika, yazılmıyor. Ben A ve T olarak yazayım.
Tamam. Ben yazdım.
Bakma.
Yok vallahi bakmıyorum.
Tamam. Göster. 1, 2, 1.
3, 2, 1.
Ay ters döndü ama. Bakayım, Ayşe mavi, Tuana bordo mu seninki?
Evet, benim en sevdiğim renk bordo. Turuncu yazmış.
Ama hep turuncu giyiyorsun.
Bir tane turuncu gömleğim var, ondan bahsediyor. Benim ne zaman ağzımdan turuncu... Mor yazsan yine anlarım ben. Veya siyah yazsa yine anlarım. Bu turuncu.
Benim maviydi, doğru.
Ben doğru buraya 1-0.
O zaman ikinci sorumuza geliyorum. İkinci sorumuz
Evet, ikinci sorumuz geliyor.
en sevdiği yemek.
Oo.
Bunu da bil yani. Daha dün konuştuk.
Tamam, senin en sevdiğin yemek ne?
Ev yemeği mi, dışarı yemeği mi? Ev yemeği. Ev yemeği olsun.
Hayır.
Fast food tarzı olmasın.
Fast food olmasın mı? Ev yemeği.
Fast food olmasın. Fast food olursa benim çok belli. Ev yemeği olsun.
Tamam.
Tamam, ben buldum. Ay çok sıcak.
Ev yemeği bu arada. En sevdiğimiz... Ama bir şey diyeceğim. Benim en sevdiğim yemek ev yemeği de oluyor değil mi?
Keşke klimalı odada çekseydik. Hı hı. Keşke klimalı odada çekseydik.
Neyse, bu da acı daha güzel.
3, 2, 1.
2, 1. Seninki mantı.
Evet.
Benimki sarma.
Fasulye.
Dün sarma dedim.
Ama sonra fasulyeyi çok seviyorum dedi.
En sevdiğin sebze ne dedi Derya abla? Ben de fasulye dedim.
Ama fasulye çok seviyor. Bir de dolma biber.
Dolma biber ne alaka?
Dolma biber de çok seviyorsun.
Ben sarma dedim dün. Abi sana yazıklar olsun.
Bak sarma da çok seviyor ama ev yemeği deyince bir an aklıma sarma gitti. Bir an onu ben dışarı yemeği olarak düşündüm. Ev yemeği dediğin tencere yemeğidir. O da fasulye. Mesela ben şimdi kendi yemeğime şey yazacaktım. Ispanak yazacaktım. Ev yemeği olarak düşündüğüm için.
Ama mantı yani.
Ama en sevdiğim yemek mantı.
Tamam neyse.
Fast food olsaydı hamburger diyecektim.
Tamam. Öf of of of. Of.
Hamburger yazıyordum buraya. Kavga çıktı arkadaşlar. <laughs> Tamam, kabul etme.
Başka bir şey. Ah.
1-1.
Diğer sorumuz en sevdiği arkadaş. Ben senin için hangisini yazacağım?
Oo, hangisi lan benim en sevdiğim? Ama hepsi.
Benim çok belli en sevdiğim.
Seninki çok belli.
Ben kızın adını unuttum lan. Telefonda konuştuğumuz hangisiydi? Adını unuttum. Neyse tamam ben buldum. Ben yazacağım ya.
Neyse. Ben yazdım arkadaşlar.
Ben de yazdım.
3, 2, 1.
2, 1.
Ayşe Naz dedim.
Ben de. Benimki Ayşe Naz, Tuana'nınkine de Tuana de.
<laughs> Evet.
<laughs>
Evet öyle. Bu arada skorumuz 2-2.
Evet. Diğer sorumuza geçiyoruz o zaman. Gitmeyi en çok sevdiği yer.
Yer.
Hadi bakalım. Bunu benimkini bilemezsen yani. Ama seninki
Yer derken yemek yeri mi bir yer mi?
bir yer. Mesela işte Üsküdar, ne bileyim.
Anladım.
Ben seninkine bir yer yazacağım da hiç emin değilim.
Ben kendi yerimi bilmiyorum ki.
Ben yazacağım sana bir yer. Bakalım. Hep gittiğim yeri yazacağım. Yani bir kere gitmiş de olabilirsin ama oraya gittiğini, sevdiğini düşünüyorum. O yüzden buraya yazacağım. Benimki çok belli yani. Her gün oradayım.
Seninki burası değil ya. Bir dakika. Bak sen öyle her gün oradayım dediğin için kafam karıştı ve cevabımı siliyorum. Başka yazacağım.
Birbirimizi hiç tanımıyormuşuz. Bu arada videodan sonra yüksek ihtimalle küseceğiz. YouTube'a son veriyoruz.
<laughs> Benim gitmeyi en çok sevdiğim yer yok ama.
Ya ben bir kere gittin orayı yazdım yani. Bir kere mi gittin? Artık onu da bilmiyorum.
Tamam şuraya yazayım. Niye bakıyorsun?
Sen benim cevabımı söyle, ben senin cevabını. 3, 2, 1. Emniyet sahil.
Evet sahil. Emniyet sahil mi?
Emniyet değil mi o sizin gittiğiniz yer?
Hayır ben hep ya ben direkt sahil evet.
Tam sahil ama emniyet değil mi oranın adı?
Hayır emniyet vatan oluyor metronun orası.
Tamam sahil işte oranın emniyet sahili demiyor muydun? Neyse Eyüp benim yerim.
Hayır. Üsküdar dedim sana.
Üsküdar'da hiçbir şey yok bu arada. İki kere gittim.
Ama ne bileyim Üsküdar'a gidiyorsun hep şey diyorsun. Üsküdar'a gittik, Üsküdar'a gittik diye anlatıyorsun ya ben.
İki kere gittim. O da daha geçen gittiğimi anlattım.
Ayrıca benim gittiğim yerin adı da emniyet sahil değil yani. Düz sahil ama hangi sahil olduğunu da söylemek istemiyorum.
Abi sahil işte. Vatan dedim lan o kadar. Ama bence kabul. 3-2. Ben öndeyim.
Sorumuza geçiyorum. Şimdi ikili sorulara geldim.
Oo.
Sporu mu seçerdik, sanatı mı seçerdik?
Tamam. Bu çok basit bir soru.
Ay ben seninkini yanlış bileceğim herhalde. Neyse. Hep böyle bir şey yaptığın için bunu diyeceğim. Benimkini bil ama yani.
Tamam.
3, 2, 1.
2, 1. Spor.
Sen sanat.
Hayır abi spor. Ne sanat ya?
Sen ne zaman spor yaptın ya?
Ben voleybol oynamayı çok severim.
Çok severim, çok severim.
Basketbol da oynardım.
Sen, oha ben bunları bilmiyordum.
Sanat ne lan?
O ne? Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Ne bileyim hep şarkı söylüyorsun ya evde.
Lan şarkıyla sanat. Bak buraya ok çizdim arkadaşlar. Ayşe okçu da aynı zamanda. Ok çizdim buraya. Sanat ne ya? Beni hiç tanımıyormuş. Ben kavga çıkartıyorum burada.
Videonun başlığı şey kavga çıktı.
Tamam. <laughs> Onu da yapacağım. Arkadaşlar tamam şarkı söylerim ederim. Bu arada sesim çok kötüdür. Ama sanat değil spordur kesinlikle.
Benim için. Spor da bir sanat değil midir ya?
Kardeşler kardeş.
<laughs>
Yanlış 5-3 skorumuz şu an.
Kış mı seçerdi, yaz mı seçerdi?
Tamam. Kocaman yazdım.
Bir dakika ben yazmadım.
Ben yazdım bitirdim. Benim için çok basit çünkü ben Ayşe'yi tanıyorum. Ama Ayşe beni tanımıyor.
Ben seninkini mi yazacağım?
Her ikisini.
Ha ben seninkini mi söyleyeceğim?
Aynen benimkini söyleyeceğim, ben seninki.
Tamam. 3, 2, 1. Yaz.
Kış.
Evet ben kışı seçerdim.
Tamam.
Tuana yazı seçerdi.
Evet. Ben yaz insanıyım. Bu da kış insanı.
Evet.
5, 6, 4 sanırım skor. Neyse ben söylemeyeceğim. Buraya yazacağım ben.
Diğer sorumuz. Çileği mi seçerdi, karpuzu mu?
Tamam.
Ay canım istedi.
Ben tamam.
En sevdiğim meyve de yapabilirdik aslında. Neyse tamam. İki de olsun.
3, 2, 1.
Karpuz.
Sen
Ya yürü git, çilek milek demezsin. Sen karpuz yemeye bayılıyorsun.
karpuz seçer. Karpuz yemeye başlamam, çileği daha çok seviyorum.
Ya çileğin neyini daha çok seviyorsun ya? Ben biliyordum ama var ya bu Ayşe'nin son dakika bir şey yaptı.
<laughs>
Çünkü ben Ayşe, ay ben karpuz çok severim demişti.
Ama bak bir şey söyleyeyim, ben karpuz sevmiyorum demiyorum ki. Ben çileği daha çok seviyorum.
Benim en sevdiğim meyve ne?
Ejder. <laughs> Ay geçen dedim 2 gün önce bir tane markette tatlı bulduk. Ejder meyveli tatlı diye, tamam mı? Aldık. Gece yiyeceğiz. Tuana konuyu değiştirmeye çalışıyorum. Tuana dedi ki işte ben dedi hiç beğenmedim. Ben de hiç beğenmedim dedim. Sonra ertesi gün oldu, Tuana dedi ki benim canım istedi dedi ve Tuana gitti bitirdi tatlıyı.
Evet.
Ben bir yemedim. <laughs> Yani annesi yedi.
Ya şöyle muhallebili chia tohumlu muhallebili ekşili bir şeydi yani.
Ama çok kötüydü.
Tamam, benim en sevdiğim meyveyi söyle.
Muz.
Doğru.
Aa, doğru mu?
Evet. Bunu bilmeyen de yani nenem de biliyor en çok muzu sevdiğimi.
Neyse. Senin nenen mi var?
Evet.
Evet. Diğer soru. Tatlıyı mı seçerdi, ekşiyi mi seçerdi? Bak bu cevapta benim yazdığım cevabı söylemezsen yemin ederim burada, yemin etmeyeyim. Tövbe estağfurullah. Burada kıyamet kopartırım.
Ben yazdım bitirdim bile.
Ben yazmadım.
Ben seni tanıdığım için biliyorum.
Benim bil zaten sabahtan beri. 3, 2, 1.
2, 1. Tatlı.
Ekşi. <laughs> Sen ekşiyi seçersin.
Hayır, tatlıyı seçerim. Ben seni tanıyorum. Abi tatlıyı seçerdim. Tatlı ben.
Evet ben tatlıyı seçerdim ama Tuana ekşiyi seçerdi. Çünkü bak sen geçen yolda yürürken bana dedin ki ay canım ekşi bir şeyler istiyor.
Ya uydurma. <laughs> Tamam dedim öyle bir şey.
<laughs> Ejder meyvesi alırken dedi ki kesin çok güzel ekşi bir şeydir dedim.
Benim uyduruş şeklim, yemin ederim. Tamam da ya ekşi bir şeydir dedim. Ay benim canım, ben en çok ekşiyi seviyorum demedim. Ekşi bir şey o. Gelip de eriye ay tatlı bir şey mi diyeceğim? Ekşi bir şey o.
Ekşi değil yani, gayet tatlı bir şeydi.
Ekşimsirak vardı yani.
Ekşimsırak.
Bilmiyor Ayşe beni abi. Bitiyor oyunumuz.
Evet ben tatlıyı seçeceğim. Bitmiyor.
<laughs>
Diğer sorumuz. En sevdiği dizi.
Ay ben seninkinin yazılışını tam bilmiyorum ama. Ay çok dalga geçeceğim kesin ama yazılışını bilmiyorum. Benim en sevdiğim dizi.
Kısaltılmasını yaz. Ben de öyle yaptım. Ekranım yetmedi çünkü. <laughs> Telefon ekranı. Bu arada bu kılıfı ablam aldı. Abla teşekkürler.
3, 2, 1.
2, 1. Shadowhunters.
Evet, seninki de Stranger Things.
Evet.
Evet.
Çak dostum. Bunu bilmeyen de.
Bu kadar da iyi tanımazsın birbirini ya.
Ya. Bu arada benim çok sevdiğim dizi var. Şeyi de çok severim. The Walking Dead'i de çok severim. Teen Wolf'u da çok severim. Of, Alice in Borderland'i de çok severim.
O zaman
Ama benim için en özel olan Stranger Things.
diğer sorumuza geçiyorum. <laughs> Lafını böldüm de. <laughs> En vazgeçilmez makyaj malzemesi.
Bunu bilmeyen, çünkü daha geçen söyledim buna.
Ay yazamadım.
Ay seninki bu muydu acaba?
3, 2, 1.
Ay bir dakika, ben değiştirsem mi acaba?
Hayır bitti. Yazdıysan bitti. Yazdığın şeyi değiştirme.
Tamam.
3, 2, 1.
Rimel. Allık diyecektim. Ruj. <laughs> Bir dakika ya. Highlight.
Seninki kirpik kıvırıcı.
Evet. Dudak kalemi falan mıydı acaba?
Benimki dudak kalemiydi.
Abi en sevdiğim de. Hiçbir şey yok. Sadece dudak kalemi mi süreceğim?
Evet. Yapıyorum ben.
Şaka mı ya?
Şaka gibi bana gidip rimel sürmüş ve ben rimel sürmesem bile eksikliğini hissetmem yani. Evet, ağrı milim bitti rimel almam demem yani.
Yanlış abi, en çok sevdiğim rimel.
Abi yok ya böyle
Ya dudak kalemi ne alaka abi? Bir insanın niye vazgeçilmezi dudak kalemi olur ki mesela?
dudak kalemi seviyorum.
Mesela ben önceden...
Mesela bir insan neden vazgeçmesi kirpik kıvırıcı olur?
Çünkü çok güzel oluyor, anladın mı?
Dudak kalemi de çok güzel oluyor, anladın mı? Hangi yaşına geri dönmek isterdik?
Of ne bileyim ben ya. Hangi yaşına dönmek isterdin? Sen benimkini bilmezsin.
Hadi bakalım.
Şu an kaç yaşındayım?
Tamam, Tuana'ya da yazdım, bana da yazdım.
3, 2, 1.
2, 1.
12.
11.
Ay seninkini söylemeyi unuttum. 13. <laughs> Gel.
Aa benimki 13. Seninki 11 yazdım ben.
Benimki 12 idi.
Peki neden 12 yaşına geri dönmek isterdin?
Çünkü 12 yaşımda bazı dönemler vardı ve ben o dönemlerde inanılmaz heyecan, inanılmaz eğleniyordum ve asla da unutmuyorum o anlarımı. Bilmiyorum, ben o zamanlar çok eğleniyordum. Bir arkadaş grubum vardı. Hala da çok seviyorum onları ama hala konuşmuyoruz. <laughs> Henüz konuşmuyoruz ama o zamanlar eğlendiğim kadar hiç eğlenmemiştim sanırım. Bu Roblox dönemleri var ya, Roblox. Ve Stranger Things demiştim ya, benim için çok özel. Bu 12 yaşımda izlediğim zamandı. Çok özel. Roblox ve Stranger Things zamanı 12 yaşımda ve çok mutluydum o zamanlar.
Benim 11 yaşımda.
Niye? 13 dedin.
Hayır pardon, 13 yaşımda.
Ben doğru bildim lan.
Evet. 13 yaşımda çünkü ben okul değiştirmiştim ve gerçekten çok güzel dostluklarımın başladığı yaştı benim için. Yani hala da iletişimde olduğum dostluklarımın başladığı yaştı. Ondan dolayı 13 yaşım benim için çok güzeldi yani. Hem çok eğlendiğim hem de dostluğun ne demek olduğunu öğrendiğim yaşımda.
Evet, yeni sorumuza geçelim.
Ay duygulandım. En sevdiği lise senesi. Ay sana şimdi iki tane yazacağım da hangisini yazdım?
Ulan yuh. Benim için de iki tanesi.
Şimdi benimki direkt şey.
Ben seninkini biliyorum.
Tamam.
Ama ben kendimkini bilmiyorum.
Ben seninkini ben de bilmiyorum. O yüzden salladım. Dur bunu yazmayacağım ya, vazgeçtim. Aynısını yazacağım.
Lise için geçerli değil mi?
Lise için geçerli. 3, 2, 1, 10.
2, 1, 10. Benimki 11.
Seninki nasıl 11 ya?
11.
11'de nasıl?
11.
Benimki 10 bu arada.
Bu arada ben 10'da da çok eğlenmiştim ama Tuana yoktu yanımda. Birazcık burukluk vardı ve ben o zaman çok ağlıyordum. Ama Tuana 11. sınıfta geldi ve 11 çok eğlenceliydi benim için.
Benim için de 9 ya da 10'dur yani. 11.
Ve 11.
sınıf çok berbat.
sınıf benim için derslerim açısından çok yükselişe geçtiğim dönemdi.
<laughs> Benim de düşüşe geçtim.
<laughs> Ay. Yeni sorumuz geliyor.
En sevdiği içecek. Bitti. İnşallah tahmin ettiğim şey yazmıyorsundur. 3, 2, 1.
2, 1. Kola.
Kola. Seninki ne?
Mango, Fusti mango.
Kola değil mi?
Hayır.
Neden markete gittiğimizde mesela şeftali aldırdın o zaman?
Daha ucuz oluyor. <laughs> Hayır.
Kola değil mi ya? Sürekli kola içiyoruz ama.
Ama yemeklerin yanında güzel gidiyor ama ben mesela abur cuburların yanında kesinlikle Fusti mango çok severim.
Ben hep
Çok severim, çok severim.
koladır yani. Bana bir an enerji içeceği yazacaksın sandım.
Bu arada aa, ben onu yazacaktım.
İyi ki yazmamışsın, doğru bildim.
Bir şey diyeyim mi? Ben bir sorulara hazırlarken şey dedim. Dedim. En sevdiği içecek Just Power yazarım dedim. Unuttum.
Bu arada Just Power da böyle en sevdiğim içecek değil. Sadece şey böyle sahile gittiğimiz zaman Tuğçe diye bir arkadaşım var. O çok seviyor. Onun yanında ben de içiyorum. O yüzden bağımlılık oldu. Başarmak istediği şey.
Benim çok var.
Tamam, bir tanesini yaz. Başarmak istediği şey.
Tamam.
Bana meslek yazma. Ben sana meslek yazmam, bana meslek yazma. Çünkü belli bir meslek hedefim yok.
Benim de yok. Ben de meslek yazmıyorum.
Ben sana meslek yazdım.
Ben meslek yazmıyorum.
Neyse tamam, ben yazdım. Ben silemeyeceğim.
3, 2, 1. YKS ilk 20.000.
İtfaiye yazdım sana da.
Hayır bu arada.
Senin hayalin itfaiyeci olmak.
Hayır ya, değil.
Tamam. Ay güzel. Ben kendime de güzel bir üniversite kazanmak yazmıştım.
Ben kendime güzel bir üniversite kazanmak.
<laughs> Ben de kendime güzel bir üniversite kazanmak yazmıştım.
YKS ilk 20.000 çok istersin ama.
Çok isterim tabii, manyak mısın sen?
Ama bak tamam, ben bunu daha iyi tanıyorum. Ben seni senden daha iyi tanıyorum.
Deli gibi yani. Beni benden daha iyi tanıyan insanlar.
Şimdi bunu ne diye kabul edeceğiz?
Tamam, ikimiz de bunu doğru bildik.
Aynen.
En sevmediğimiz yemekler ve ben
Bu arada sen bilemedin ki.
Neden?
İtfaiye dedin abi.
Tamam.
Tamam, kabul ediyorum bu arada. İtfaiyeci olmak da isterim yani. Yalan yok.
En sevmediğimiz yemekler ve ben seninkini bilmiyorum.
Ben seninkini biliyorum.
Benimki çok basit zaten. Ama seninkini bilmiyorum.
Bu arada biz bundan önce hani...
Şey mi lan seninki? Ben fasulye seviyorum dedim, <laughs> sevmem demiştim.
Onu yazma bu arada, kaybedersin.
Ya teşekkür ederim. Minik kuşum.
<laughs> Ay seninkini unuttum hem.
Allah Allah. Seninki ne? Ben seninkini bilmiyorum.
Benimki çok basit bu arada.
Basit mi?
Evet bu arada. Ben bunu çok söyledim. Bakma.
<laughs> Bakayım.
<laughs> Hayır.
Neyse yazacağım. Yazdım da bu <laughs> değil herhalde. 3, 2, 1.
2, 1. Et ürünleri.
Pırasa.
Pırasayı severim limonla.
Evet, ben de et ürünleri ben et ürünleri yemiyorum.
Ay kullandı bu. Benim en sevmediğim yemek bamya abi.
Ben pırasa yazmıştım. Ne bileyim, ben pırasa sevmeyince kimse sevmiyordur diye hayal ettim.
Ben doğru bildim bu arada.
Evet bu arada ben et yemiyorum. Bunu da Tuana doğru bildi.
Yani ben de et müptelası bir insanım.
O zaman son sorumuza geliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Instagram mı, TikTok mu?
Hadi bakalım.
Bunu da bilirsin kral.
Biraz bunları.
3, 2, 1.
2, 1.
YouTube.
YouTube. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Daha sonuna geldik. Gördüğünüz üzere her şeyden önce bu oyunun da kazananı benim. Ayşe'yi Ayşe'den daha iyi tanıyorum.
Biz videoyu kapatıp tartışacağız yüksek <laughs> ihtimalle. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ve soru cevap videosu için soru yazmayı unutmayın.
Hepinizi çok öpüyoruz.
Çok seviyorum.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bay bay.